Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Evet, neredeyiz? Gürpınar'dayız. Gürpınar'da gördüğünüz gibi yine devletimize ve belediyeye, devletin vermiş olduğu hakka, yani her mahalleye bir fırın, eğer istemesini bilen muhtar kardeşlerimiz e, olursa her mahalleye bir fırın yapılıyor arkadaşlar. Devletin hak tanıdığı, gördüğünüz gibi bina, böyle binaya, şu binaya, burada bina falan yoktu. Yani burada park alanı yapılıyor. Böyle bir bina yapılıyor arkadaşlar. Bu binada içinde görüyorsunuz çatısı, aziz Allah sen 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 düşün ve buraya fırın yapılıyor arkadaşlar. Mahalleli gelip burada ekmeğini yapacak. Burada park alanı, güzel bir bahçe. İşte mahalleli gelecek, burada ekmeğini yapacak, baklavasını pişirecek, yemeğini pişirecek. Ve Gürpınar'da böyle mahalle arasında bir yer arkadaşlar, görüyorsunuz. Fernand Mustafa İnal izliyor, Muhittin Mangal izliyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, burada amaç halka hizmet, devletin vermiş olduğu, devletin vermiş olduğu arkadaşlar. Levent Erdoğan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Devletin vermiş olduğu böyle bir olayda yine tabii ki profesyonel kapak, yine profesyonel malzeme. Ne kadar mahalle arası bir fırın veya mahalleye yapılsa da Şahin Şahan Över hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hacı Hacı Demirci Demirci Gil izliyor, hoş geldiniz. Aynı Antep taşı gördüğünüz gibi yine arkadaşlar izolasyonu, çelik sıvası, her şeyi. Selman Lavhavle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şeyi tam teşkilat. Yine gördüğünüz gibi kubbe taşımız arkadaşlar, orada tuzumuz, belediyenin tuzu geldi. Allah'ın izniyle burada e, Bafralı Efsane Usta hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cengiz Süre hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada arkadaşlar Samsun Terme Kocamanbaşı Köyü Camii'nde yardım topluyoruz. Attık videoyu, gördünüz. Kolay gelsin diyor Hacı kardeşim, eyvallah, sağ olasın. Burada amacımız devletin vermiş olduğu her mahalleye bir fırın, muhtarlara ulaşmak istiyoruz. Her mahalleye güzel bir zemin, beton, altı metreye altı metre bir alanda böyle bir fırın. Diğer yerden büyük değil mi burası ustam? Aynı mı? Aynı. Çünkü bu ikinci fırın, üçüncüyü de yapacağız.
Ee, Fevzi Aslan yapıyorsun bu sporu abim diyor. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun arkadaşlar. Amacımız aynı. Normal bir pide fırını nasıl yapıyorsak aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Ve daha da böyle dikkat ediyoruz. Çünkü burada kul hakkı daha da büyüktür. Belediye yapıyoruz, devlete yapıyoruz bu işi. Ali Arlı izliyor, Eren İstikbal izliyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, bizim amacımız burada yapmamız gereken e, devletimizin bize güvenip teslim ettiği, amanet ettiği mahallelere en iyi şekilde fırın yapmaya çalışıyoruz. Burada Savaş Algan hoş geldiniz, sefalar getirin. Buradaki amacımız şudur arkadaşlar. Buradaki amacımız burada köylü gelip veyahut da mahalleli gelip hamurunu yoğurup fırınını yakacak, baklavasını, ekmeğini, tandırını, lavaşını pişirecek, köy ekmeğini ve tokat ekmeğini, Amasya ekmeğini yapacak, pidelerini yapacak, ne bileyim saç kavurmalarını yapabilecek şekilde burada mahalleye, muhtarına teslim edilecek. Amaç budur. Mahalle muhtarlarımız özellikle ulaşırsa bizlere sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. altıya altı bir oda gibi bir yer verip belediye yapmak mecburiyetinde ve onun haricinde de arkadaşlar içinde bir buçuğa bir buçuk fırını yapmak mecburiyetindedir. Salih Yalçınkaya, yani bunu devlet bizlere bu hakkı vermiş arkadaşlar. Her mahalleye bir fırın diyoruz arkadaşlar. Her mahalleye bir fırın yapabiliyoruz. Yeter ki muhtarımız gidip dilekçesini verip benim şu mahallemde fırın lazım diyebilirse, derse, biliyorsa e, olay bu oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda da çünkü fırın arada bir yanacağı için çok tuz koyuyoruz. Ciddi bir şekilde tuzu da fazla koyuyoruz ki e, sağlam olsun diye komple görüyorsunuz arkadaşlar, dolduruyoruz. Ayhan Yıldız, Yıldız Arıtma merhaba kardeşim. Moraller yine bozuk Yıldız Arıtma, gerçekten ne yapacağız bilmiyoruz. E, vatan haini demeyelim ama ruhsuz diyelim Samsunspor topçularına. Yani yüzüncü yılın kuruluşunda bu kadar ezik, bu kadar ahmaklık, bu kadar kötü futbol. Ben gerçi anlamıştım Ayhan Yıldız'ım e, futbolculara çiçek verirken sanki zakkum, zehir veriyorlar gibi moraller bozuktu otelden çıkarken. Belli ki takımda bölünmeler var. Alsın başkan topçularını doğru Yimport'ta kömür ocaklarına götürsün, çalıştırsın diyoruz. Ayhan Yıldız kolay gelsin usta. Ne olacak bizim halimiz? Böyle gelmiş böyle de gidecek, korkarım valla. Bu da gelir bu da geçer, korkarım valla. Bir de Ferdi Tayfur'un bir şarkısı var. Hadi gel köyümüze geri gidelim, Biliyorsunuz değil mi o şarkıyı? Biz artık geri gidiyoruz arkadaşlar. Biz buraları, buralar bizi kabul etmedi. Biz buralardan çekip gideceğiz köyümüze. Köyümüzün yağmurlarında yıkanacağız. En azından orada mutluyduk. En azından galibiyetler alıyorduk. En azından tamam ineklerin otladığı yerde maçlar yapıyorduk ama mutlu oluyorduk, mutlu dönüyorduk. Erol Çetin, selamun aleyküm abi, kolay gelsin diyor. İlhan Love izliyor, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, burada belediyeye yaptığımız bir fırın arkadaşlar. Belediyeye, Büyükçekmece Belediyesi'ne e, fırın yapıyoruz. Aslında burada mahallenin bir fırını, muhtarların isteyip de veya bilmeyip de alamadığı fırınları. Ne olacak bu halimiz? E, siyah beyazdır aşkımız, sevdadır yolumuz diye e, Erol Çetin. Ne kadar ne olursa olsun biz seyirci değiliz, taraftarız. Yine görüyorsunuz, yine o kadar kötü bir sonuçtan sonra Samsunspor armamızı biz takıyoruz. Yapacak bir şey yok. Mehmet Köse izliyor, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Samsunspor bu sene kümeye düşer arkadaşlar. Bir dahaki seneye ee, biz Keçiören'e, işte Giresunspor kümeye düşer de Çorum'a gideriz. Çorum'da bir intikamımız vardı, oraya gideriz. Beşiktaş maçına kadar mola. Abi çıkmayalım yola. Almayalım mola, çıkmayalım yola. Çünkü bu yollar çok taşlı. Ercan Keskin, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, devletimize yaptığımız, devletin her mahalleye bir fırın sloganında biz de yerimizi aldık. Bu dördüncü fırınımız, öyle den, e, denesen iyiydi abi. Yapacak bir şey yok Erol'um. Yani e, bir ağaçtan ahırdaki bok küreği de oluyor, fırın küreği de oluyor. Yani bizimkiler fırın küreği olmadı. Sözüm meclisten dışarı olsun. Fatih Özen izliyor. Tanju Çolak, bu takım asansörsüz düşer, paraşütsüz düşer dediğinde Tanju Çolak'ı sövdürdüler. Şimdi o mülayimler, o daimler nerede, nerelerde, hangi köşedeler bilmiyorum. Samsun'u bu hale getirenler Allah kahretsin diyorum. İslah etsin demiyorum. Çünkü bunlar tekrar kayyum gibi tekrar bizim başımızı sıkıntıya koyarlar. Biz amatör de oynayalım ama bu kadar ezilmeyelim, rezil olmayalım diyoruz arkadaşlar. Evet, burada da gördüğünüz gibi fırınımızı şu an tabanını yapıyoruz, tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Tuz niye kara? Belediyenin tuzu olduğu için, e, yollara dökülen tuz olduğu için yani e, kötü bir tuz değil aslında. Sadece kirli bir tuz, yıkanmamış. Yıkanmamış tuz da daha da iyi oluyor değil mi ustam? Daha güzel oluyor. Yine izolasyonları koyduk arkadaşlar. Evet.
Aynen şöyle bakarsanız izolasyonları arkadaşlar duvarını yaptık. Biz yine o duvara güvenmedik. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Allah'ın izniyle yine söylüyoruz, camimize yardım etmek isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefondan inşallah ulaşacağız. Ee, bizlere ulaşırsanız seviniriz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Sağ olun, var olun arkadaşlar.